Günaydın. Vloga hoş geldiniz. <laughs> Of, çok yeni uyandım ya. Hiç ne dediğimi bilmiyorum şu anda. Tekrar merhaba. Şimdi çok o kadar uzun zamandır konuşuyorum ki artık dilim dolanıyor. Münih Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisans başvurusu için bir video çektim. Bu sefer başvuru kriterlerini inceledik birlikte. Eğer ilginizi çekiyorsa o videoyu da mutlaka göz atın. İlginizi çekmiyorsa da girip bir beğenirseniz çok <laughs> sevinirim. Çok uğraşıyorum o videolar için. Ayrıntılı bir şekilde her şeyi anlatmaya çalışıyorum. Kahvaltı hala yapmadım. O yüzden bir kahvaltı yapalım birlikte.
Our lives. That. Implore you to please reconsider.
Şimdi hızlıca bir Gardrops kargosunu verip geri geleceğim eve. Siparişler birikmişti, onları kargolayacağım. Gardrops'uma bakmak isterseniz linki aşağıya bırakıyorum bu arada. Dakikalardır yollardayım. Önce PTT'ye gittim. Kapanmış. Sonra MNG'ye gittim. Kodu bitmiş. En son sürat kargoya gittim ve sonunda bir şekilde verebildim.
Fare for the train back and the ferry. If you get stranded, you know what sort of people write
You before, and need I remind you that I am a
for adventures. She forgets weakened and Gilbert.
Gün ışığı gitmeden sizinle biraz sohbet etmek istedim. Vize görüşmem bir hafta sonra. 3 Eylül'de Salı günü İstanbul'da olacak. İstanbul'a gideceğim bunun için. Tren biletlerimi aldım. Ablamın evinde kalacağım. O süreci de vloglamak istiyorum. Hem sizi de ablamla tanıştırmış olurum böylece. Dediğim gibi gelecek hafta vize görüşmem var. Tüm evraklarımı hazırladım. Tüm işlerimi hallettim. Ve şu an sadece beklemem gerekiyor. Yani vize görüşmesine kadar yapacağım diğer işleri de yapamıyorum. Kalacak yer bulmam lazım, uçak bileti almam lazım. Bir yandan part-time iş bakacağım ama bunların hepsi için vize görüşmesini beklemeye karar verdim. Çünkü vize ne kadar sürede çıkacak belli değil yani. 2 haftada da çıkabilir, 6 haftada da çıkabilir. Hiç belli değil. Hani baktım evler bir anda gitmiş olabilir bir ay sonra. Hatta bir gün sonra bile gitmiş olabilir. Bir an önce tutmak gerekiyor karar verdikten sonra. Ama şu anda ben daha vize görüşmesine bile girmediğim için kalacak yer ayarlayamıyorum bu nedenle. Şu günlerim çok daha boş geçiyor o yüzden. Yapacak bir şeyim kalmadı çünkü yüksek lisans işleriyle ilgili. Şu işler biraz daha belli olduktan sonra artık bu Ankara'daki evi boşaltmam gerekiyor. Bu eşyaları da elden çıkarmam lazım yani bir an önce. Vize görüşmesinden sonra bunların hepsini halledeceğiz, merak etmeyin. Sonrasında daha da dolu olacak hayatım. Daha dolu dolu vloglar gelecek. Bunun garantisini verebilirim size. Münih'te de vlog çekmeye devam edeceğim sizler için. Boş olduğum süreçte YouTube'a odaklanmaya karar verdim. Eğer böyle çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlarda bırakın. O konularda daha çok video çekebilirim böylece. Bu kadar. Şimdilik.